Pek çok kişi tarafından narsistik kişilik bozukluğu, narsistik kişiliklerin aslında kendilerine çok güvendikleri, çok işte kendilerini önemli gördükleri vesaire gibi şeklinde görülür ama temelinde aslında bir yetersizlik duygusu vardır. Ve bu yetersizlik duygusu onları aslında bu tür davranışlara sevk eder. Yani mesela bu kadar böbürlenen, kendisine hayran olunması gerektiğine inanan, kendi kendisine belki de hayran olan, çevresindekilerden de böyle bir ilgi bekleyen kişi bir taraftan da aslında bir kırılma yaşadığında, ötekilerden bu aynalanmayı görmediğinde, engellendiğinde oldukça utangaç, çekingen ve geri çekilen bir tipe de dönüşebilirler. Narsistiklerin en büyük özellikleri bu ilgi odağı olma ve daha doğrusu bir hayranlık duyulacak biri olma. Dolayısıyla bu karşılanmadığı bulundukları topluluklar içerisinde ya da ilişki içindeki oldukları kişiler arasında o zaman da bunu reddedici davranabilirler. Yani ötekileri dikkate almazlar. Her şeyin hakları olduklarını düşünürler. Ne bileyim, bir sıraya girerler. Orada